İzmir'deki ikinci küpür operasyonu da çöktü. Polislere yönelik düzenlenen operasyonda tutuklanan Taner Aydın ve Memduh Tosun isimli polisler tahliye edildi. Böylece davada tutuklu polis kalmadı. IŞİD'in çekildiği Kobani füze saldırılarıyla sarsıldı. İç karışıklığın sürdüğü ülkede IŞİD militanları 4 ayı aşkın süren çatışmaların ardından geri çekildikleri Kobani'ye yeniden saldırdı. Meteorolojinin tam fırtına olarak tanımladığı hızı 100 kilometreyi bulan Lodos, başta sahil kentleri olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde etkisini hissettirdi. Dalgalar sahilleri dövdü, denizler yollara taştı, binaların çatıları uçtu. Bursa ve Afyon'da 3, Samsun, Balıkesir ve Çanakkale'de 1 kişi olmak üzere toplam 9 kişi şiddetli fırtınaya bağlı kazalar nedeniyle hayatını kaybetti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kentsel dönüşüm kapsamında vatandaşlara verilecek kira yardımlarıyla ilgili kuralları baştan aşağı yeniden düzenledi. Daha önce bir kişi kaç evi olursa olsun hepsi için ayrı ayrı kira yardımı alabiliyordu. Yeni düzenlemeyle sadece kendi evinde ikamet edenlere 18 ay boyunca kira yardımı verilecek.